Ankara'da 6 yıl önce boşanan çift mal paylaşımı davasında karşı karşıya geldi. Kadın o davayı kazanınca eski eşi mahkemeye 3 sayfalık dilekçe yazıp davacının katli vacip olmuştur demişti. Haberi pazar günü ekranlarınıza getirmiştik, hatırlayacaksınız. İşte o adama elektronik kelepçe takılmasına karar verildi.
Can güvenliğim olmadığı için tedirginim zaten.
Tedirgin olmakta haklıydı. Çünkü eski eşi mahkemeye yazdığı dilekçede onun için katli vacip oldu demişti. Yani öldürmekle tehdit ediyordu.
Davacının katli vacip olmuştur.
Ve o akıl almaz tehdidi yazılı olarak mahkemeye ileten Halil Sözen'e elektronik kelepçe takılmasına karar verildi. Ankara'da yaşayan Sözen çifti 31 yıllık evliliklerini 6 yıl önce bitirmişti. Kadın boşanma sonrası mal paylaşımı davası açtı, kazandı. Eski eşi bilirkişi raporuna itiraz dilekçesinde davacının katli vacip olmuştur ifadelerini kullandı.
Beni öldürmenin vacip olduğunu, beni yaşatmayacağına dair kelimeler kullanmış.
Kadın şikayetçi oldu ve o adama elektronik kelepçe takıldı.
Zaten kendisi şiddete eğilimli bir insan.
Polis merkezinde ifadesi alınan Halil Sözen boşandığı eşiyle 11 yıldır görüşmediğini, o ifadeyi bir anlık sinirle yazdığını ve pişman olduğunu söyledi.